Avustralyalılarla nasıl arkadaş olursunuz? Avustralyalılarla arkadaş olmak zor mu, kolay mı? Bu videoda anlatacağım. Kendi deneyimlerimden bahsedeceğim. Bazı arkadaşlar diyebilir ya Mert sen sarışın adamsın. Zaten Avustralyalıya benziyorsun. Sen zaten Avustralyalılarla arkadaş olmak kolay olur diyen arkadaşlar olacaktır. Eşim esmer ve bir sürü esmer Avustralyalılarla çok iyi arkadaş olan arkadaşlarım var. Burada tabii şunu unutmayın, biz göçmeniz ve ilk geldiğimizde bizim adapte olmamız gerekiyor. Ben de ciddi adaptasyon sıkıntıları yaşadım kültürel farklılıklardan ötürü. Ama bir sürü Avustralyalı arkadaşım da oldu, Avustralyalı dostlarım da oldu ve zor günümde arayacağım ve bana direkt gözü kapalı yardım edecek bir sürü Avustralyalı arkadaşım da var. Ama tabii bu yıllar içerisinde oldu. 8,5 yıldır buradayım. Hemen çok yakın olduğum Avustralyalı arkadaşlar da oldu. Bunlar nasıl oldu? Hepsini tek tek bu videoda anlatacağım. Ve neler yapmanız gerektiğini bu videoyu sonuna kadar izlerseniz çok iyi bileceksiniz Avustralyalılarla arkadaş olmak için. Bu tabii iş için de çok önemli, bir network'ünüz olması lazım. Sizi etrafında tutmaktan keyif alacak ve size referans olacak insanlar olması lazım endüstrinizde. Bunların hakikaten arkadaşlar olması lazım sizin için. Buna ben şey diyorum, <clears throat> Friends through business diyorum. John D. Rockefeller'ın şeyidir bu. Friends through business. Diyor ki hani sen arkadaşlar aracılığıyla iş yapmazsın. O zaman başın belaya girer. Ama iş aracılığıyla arkadaşlar edinirsin. En iyi business de onlarla yapılır diyor. Bu John D. Rockefeller'ın lafıdır. Şimdi Avustralyalılarla arkadaş olma nasıl olacaksınız ona geri dönecek olursak. Birincisi arkadaşlar şey zannediyor ya böyle parkta rastladığı bir Avustralyalıyla "Aa, hi, how are you doing" falan deyip ondan sonra evet hadi bakalım arkadaş olalım falan böyle olması gerektiğini düşünüyor. Yani Avustralyalı Avustralyalıyla da bu şekilde arkadaş olmuyor. Mutlaka bir ortak nokta bir şey olması lazım. Genelde bir platform olması lazım. Mesela hobiler bunun için en iyi şeylerden bir tanesi. Ben ilk Avustralyalı arkadaşlarımı gittiğim Jiu-Jitsu, Avustralya'da gittiğim ilk Jiu-Jitsu dersinde edinmiştim. İdman bitti, çıktık, pub'a gittik. Pub'da bir şeyler yedik içtik ve bana yemek ısmarladı Avustralyalılar daha ilk günümde. Çünkü ortada Jiu-Jitsu gibi bir şey vardı mesela, bir hobi vardı ortada. Onun dışında diğer yakın arkadaşlıklarıma edindiğim platformlar, mesela işten yakın arkadaşlarım oldu. Tabii bunlar biraz zaman vermeniz gerekiyor iş arkadaşlıklarına. Biraz beraber böyle zorluklardan geçmek, beraber projeler tamamlamak. Siz onlara bir şey beklemeden bir şeyler vereceksiniz. Ve o şekilde gitgide size saygı duymaya başlıyorlar. Şimdi ilişkilerle ilgili en önemli şeylerden bir tanesi şudur. Sizin beklentilerinizin düşük olması ve o ilişkiye kendinizi adamış olmanız çok önemlidir. Bu aynı şey arkadaşlık ilişkileri için de geçerli. Ben burada görüyorum arkadaşları, yeni gelen arkadaşlar Diyorlar ki ya işte beni aralarına alsınlar, beni kabul etsinler, işte doğum günümü unuttular falan. Şimdi böyle daha siz yeni gelen sizsiniz. Buraya kendini adapte etmesi <laughs> gereken sizsiniz. Yani şey gibi görün kendinizi. Ben kendimi öyle görmüştüm. Antarktika'daki yeni bir sürüye kendini kabul ettirmeye çalışan bir penguen gibi. <laughs> Böyle gördüğünüz zaman çuvaldızı kendinize batırıyorsunuz. Ya diyorsunuz ki ya buraya yeni geldim. Bu insanların burada hayatları var. Şimdi niye beni aralarına alsınlar? İşte o soruyu cevaplamak için sizin aslında verici olmanız lazım. Merak eden, ilgili olan siz olmanız lazım. Ve <clears throat> resourceful olmanız lazım bir yandan da. Bu bilgelik olabilir, ondan sonra cömertlik olabilir. İnsanları bir araya toplayıp event yapmak olabilir mesela. Başka bir çok önemli nokta, unutmayın Avustralyalılar dünyanın en bireysel kültürlerinden bir tanesi. Eğer en bireyseli değillerse. <laughs> Mesela Jared Diamond yanlış hatırlamıyorsam Upheaval kitabında Avustralya en bireysel ülke, Amerika'yı da ikinci olarak yazmıştı. Bu insanların arkadaşlık kurmaları ve arkadaşlık yürütmeleri bizim gibi kolektif bir Akdeniz, Orta Doğu kültüründen çok daha farklı. Yani birçok şeyi çok farklı yapıyorlar. Bunları anlamanız ve bunları yargılamamanız çok önemli. Ben size şimdi birkaç pratik örnek vereceğim. Mesela iki Avustralyalı konuşurken birbirlerinin gözünün içine bakarlar. Hiç o fokus ve odağı kaybetmeyecek şekilde. Bu neyi sağlar? İlgili ve odaklı pozitif bir sohbeti sağlar. Ama bizde mesela şey olur, iki kişi konuşurken bir tanıdık gelir oradan, şey bekleriz. Aa hey ne yaptın falan, bunu bırakıp hemen ona gitme falan. Avustralyalılar bunu yapmazlar, özellikle iş yerinde. Önemli farklılıklardan başka bir tanesi de problemleri çözme şeklidir. Mesela Avustralya bireysel bir kültür olduğu için insanlar genelde kendi problemlerini içlerine kapanıp çözmek isterler. Biz ise tam tersi arkadaşlarla bir araya gelip anlatmak isteriz, bunu konuşmak isteriz. Mesela benim iş yerinden benden yaşça epey büyük David diye çok yakın bir arkadaşım oldu, Avustralyalı. Bu bizim iş geliştirme müdürümüzdü. İlk başta tabii iş ilişkisi olarak başladı olay. Ama ben hani onun enerjisini çok sevdim, pozitif yaklaşımını ve iş geliştirme müdürü olarak ben ona inanılmaz yardımcı oldum. Yani iş geliştirme müdürü olan oydu. <laughs> Ben takım lideriydim o sırada işte kendi bölümümde çalışıyordum ve ben ona sürekli destek oluyordum. Sonra beraber hani işler kazanmaya başladık vesaire. Sonra o dostluk perçinlenmeye başladı ve bir anda hakikaten işin dışında da dost olmaya başladık. Sonra daha sonra ayrıldı iş yerinden. Ondan sonra beraber buluşmaya başladık vesaire. Fakat sonra David'in bir dönemi oldu.
Ve epey bir hani konuşamadık, buluşamadık. Daha sonra öğrendim ki işte o ara eşinden ayrılmış. İki tane de çocuğu var. Çok zor bir ayrılık süreci geçirmiş. Fakat sonradan da işte kız arkadaş bulmuş kendine vesaire. Kendini toparladıktan sonra yeniden benimle irtibata geçti ve kaldığımız yerden devam ettik. Ben zaten ona mesaj da atmıştım. Ya dedim hani sıkıntılı bir dönemden geçiyorsa oturup konuşabiliriz vesaire. Ama o onu tercih etmedi. Bunu genelde Avustralyalılar karşı tarafa saygı duydukları için yapıyorlar. Hani karşı tarafı negativiteye boğmak istemiyorlar ve onun yerine hani danışmanlarla çalışıp genelde bu işi çözüyorlar ya da aile bireyleriyle. Genelde bunu arkadaşlarla çok çözmeyi tercih etmiyorlar ve bunu oturup konuştuğumuzda o şey dedi. Ben dedi hani böyle sıkıntılı bir dönem yaşadığım zaman dedi kabuğuma çekilirim dedi. Durumu vaziyeti hallederim sonra geri gelirim dedi. O yüzden dedi hani çok görüşemedik ama teşekkür ederim hani benimle oturup konuşmak istediğin için falan diye bu konuyu o şekilde bağladık. Onun dışında başka arkadaşlarımdan bahsedeyim. Ev ortamı çok önemli. Ben hep arkadaşlara hep söylüyorum. Biraz emek sarf edin. Belki ilk başta biraz daha bütçe ayırın. Airbnb'de ilk önce kalın. Biraz Avustralyalılarla oradan network yapın. Daha sonra Avustralyalılarla paylaşımlı bir eve çıkın. Bunu belki ilk seferinde olmayacak ama bunu düzenli uğraşıp Avustralyalıların bulunduğu bir eve çıkarsanız orada gerçekten Avustralya kültürünün kokusunu alırsınız. Avustralyalılarla arkadaş olursunuz, network yaparsınız. Mesela benim Adelaide'de kaldığım Airbnb'den sonra geçtiğim evde de bir Aussie çift vardı. Aussie, kocası Amerikalı. İsimleri Elvira ile Sydney. Bir önceki Adelaide'e gittiğimde görüşmüştüm. Şimdi de muhtemelen görüşürüz. Mesela o Elvira ile vakit geçirmek mesela gidiyorduk. Pazarda mesela oranın pazarında alışveriş yaparken ben onun neler yaptığını gördüm. Mesela sustainability'ye çok önem verdiklerini gördüm. Mesela yumurta kartonlarını biriktiriyordu. Pazara boş yumurta kartonuyla gidiyordu ve onu yumurta satan kişiye veriyordu vesaire. Hani Avustralya'nın aslında çevreye ve sürdürülebilirliğe ne kadar önem verdiğini orada mesela birinci elden şahit olmuştum. Mesela Avustralyalılarla vakit geçirmeseydim böyle bir şey göremeyecektim. <clears throat> Onun dışında bazı arkadaşlar diyebilir ya bunların hiçbiri ama çok yakın dostluk değil. Ama mesela David'le bahsettiğim şey, David bizim eve kaç kere geldi gitti ve ben hakikaten bir sıkıntıya düşsem arayabileceğim insanlardan bir tanesi ve bana referans oldu bir sonraki işim için. Bunlar çok önemli şeyler Avustralya'da. Ama tabii ki de lise arkadaşlarınız gibi böyle oturup mıç mıç böyle bir araya gelip geyik muhabbeti yapacağınız bir ortam mesela hobilerden oluşuyor. Mesela Jiu-Jitsu ekibiyle onu yapıyordum mesela. Yani Jiu-Jitsu'daki arkadaşlarım. Çünkü takım arkadaşıyız, ortak bir şey yapıyoruz. Onlarla o geyik muhabbetini yakalamıştık. Dolayısıyla hani bu iş olmaz değil, nasıl olur ona bakmanız lazım. Tabii ki de yani ben de Yani liseden arkadaş olmak, bizim mesela lise arkadaşların grubunda, ekibinin arasına biri girmeye çalışsa onların da biraz zaman alır girmesi. Ankara'daki ekipten bahsediyorum. Mahallede büyüdüğüm arkadaşlarım aynı şekilde, biz kolay kolay dışarıdan gelenleri aramıza almazdık. Onunla yine insanların emek sarf etmesi gerekirdi. Bu biraz da insan doğası hakikaten. Unutmayın, siz yenisiniz burada, adapte olmaya çalışıyorsunuz. Onun dışında bazı başka tipler vereceğim. Çok önemli. Aralara serpiştim aslında ama özet geçmek olsun. Birincisi ortam yaratmak çok önemli. Hangi çevredesiniz? Uygun Avustralyalı arkadaşlarla bulunabileceğiniz bir çevre. Ev, hobiler, iş ortamı. Mesela eşim North Face'te bir sürü Avustralya arkadaş oldu. Çıktılar beraber kamplar yaptılar. Hala görüşüyorlar onlarla ve çok yakınlar onlarla. Hakikaten o lise arkadaşlığı düzeyinde yani neredeyse. Onun dışında gerçekten gönülden ilgi insanlara. Genuine interest. Bu Dale Carnegie'nin How to Win Friends and Influence People adlı kitabından bir tiptir. O kitaba da linki aşağıda bırakıyorum. İlgilenen arkadaşlar alıp okuyabilir. Çok tavsiye ediyorum onu. İnsanları merak etmek, yani onlara sorular sormak, işte bir önceki tatilinde ne yaptın? En güzel an neydi? Hani biraz onlara betimletmek. Bir de bireysel kültür, insanlar kendilerini anlatmayı çok seviyorlar. Avustralya kültüründe olsun, Amerikan kültüründe olsun, işte İngiliz ya da işte o bireysel kültürlere baktığınız zaman İnsanlar kendilerinden bahsetmeyi, kendi deneyimlerinden bahsetmeyi çok seviyorlar. Siz onlara onların deneyimlerini sorup onları dinlediğiniz zaman hakikaten onların gözünde önemli bir insan haline geliyorsunuz ve sizin onlara değer verdiğinizi, onları düşündüğünüzü gerçekten onlara göstermiş oluyorsunuz. Öyle olunca size hakikaten açılıyorlar. Bunun tam tersi, arkadaşlar gelip mesela sadece kendilerini anlatmaya çalışıyorlar. Doğru düzgün karşı tarafı dinlemiyorlar. Onların sözünü kesiyorlar. Öyle olunca hani muhabbet yürümüyor. Biz tabii biraz çok coşkulu ve tutkulu olduğumuz için bir masada oturduğu zaman herkes birbirinin üstüne konuşur mesela heyecanlı bir şekilde. Bizde normaldir mesela o. Ama burada izin vermek karşı tarafa ve sırayla, hani sen bir soru sordun, dinledin, ucu açık sorular. Evet hayır sorusu değil bu arada. Ucu açık soru. Mesela what did you do over the long weekend? Ondan sonra o sana bir önceki tatilin en güzel kısmını betimlerken işte işte we did skydiving in New Zealand falan filan. Oh really? Tell me more about it falan böyle. Betimletin kendini. O böyle heyecanlanarak anlatsın size. Öyle olunca siz onu merak ediyorsunuz. O aklında güzel anıları aklına geliyor ve o güzel anıları sizinle ilintilendiriyor. Bu mesela çok önemli bir taktiktir. Onun dışında kritik etmeyin insanları. İnsanları kritik ettiğiniz zaman bunu hani sen kim oluyorsun ki bana bir şeyi daha iyi yapmamı <laughs> söylüyorsun gibi. Hani yine bizim kültürde mesela biz bir şeyi yanlış yapıyorsak biri gelsin bizi düzeltsin isteriz. Avustralya'da öyle değildir. Burası çok bolluk içerisinde bir ülke olduğu için insanlar hata yaparlar. Burada önemli olan aksiyon almaktır. Ve hani aksiyon alırken zaten insanlar kendi beyinleri var. Kendi derslerini kendi çıkarırlar.
Ve bir arkadaştan ve onlarla ilgili hani patron olmayan birinden özellikle böyle bir "Aa, bak şunu yanlış yapıyorsun" falan gibi. Mesela Türkiye'de çok olan fitness salonunda yazılma muhabbeti, işte "Aa, hanımefendi yanlış yapıyorsunuz" yaklaşımı mesela burada işe yaramayacaktır. Çok fena ters tepecektir. <laughs> Türkiye'de de bence ters tepiyordur bu ama neyse, burada bence ekstra ters tepiyordur. İnsanların isimlerini hatırlamak çok önemli. Aile bireylerini ve aile bireylerinin isimlerini hatırlamak çok önemli. Bunları gerekirse bir not defteri tutun, not defterine yazın ya da telefonunuzdaki not kısmına, ben öyle yapıyorum. İnsanları unutmayın yani isimlerini ve tanıştığınız zaman el sıkışıp gözünün içine bakmak çok önemli. Eye contact Avustralya'da çok önemli ve onlara işte aileleriyle ilgili sorup işte mesela Lezo hep sorar yani "How is Gizem, how is Leo" diye sorar yani. O mesela çok iyi. Hep de iş geliştirme müdürü olduğu için o şekilde. Şimdilik aklıma gelenler bunlar. Başka sorularınız varsa comment kısmına yazabilirsiniz. Beğendiyseniz beğenin, yorum yazın, paylaşın, faydalansınlar. Herkese iyi haftalar.